Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle insert işlemlerini inceleyeceğiz. Şimdi benim önceden eklediğim bir şey vardı. Yani Access Database vardı. Şimdi nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim size arkadaşlar. Şuradan sağ tıklıyoruz. Ekle diyoruz. A S P nokta net klasörü ekle. Şimdi insert insert database ekliyoruz. Browser'dan buradan ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bende olduğu için eklememeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Şimdi bizim data klasörümüz bu. Şimdi arkadaşlar, araç kutusundan Access Data Source ekliyorum. Access Data Source. Şöyle bir şey ekledim. Şimdi şöyle sağdan veri kaynağı yapılandır diyorum. Göz at diyorum. App Data'ya şöyle bizim şeyimiz çıktı. Tamam diyorum. İleri diyorum. Burada şeylerimiz çıktı arkadaşlar. Bizim eklediğimiz kimlik, ad, soyad, Access eklediğimiz şeyler çıktı. İleri diyorum. Sorunsunu sorgula diyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere buradan çıktı. Arkadaşlar, şimdi verilerimi gö-, görüntülemek için şuradan Data Grid View ekliyorum. Grid View. Şöyle Grid View ekledim. Şimdi şöyle arkadaşlar, veri kaynağını Access Data Source olarak kaydediyorum. Şimdi bunu kaydediyorum. Kontrol. Bu şekilde kaydediyorum arkadaşlar. Şöyle çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere Onur Sezer on altı numara yüz yirmi geldi. Şimdi bunu kapatıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu şekilde listemi yapabiliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.